Kaldır biraz, havaya kaldır. Özledin mi sen bu havuzu be?
Evet.
He?
Hadi.
<laughs> Özledin mi?
Hadi.
Nasıl böyle atıyorum? Sen... A, pardon. <laughs> Doğru mu?
Evet.
Sen böyle istiyorsun, ters istiyorsun değil mi?
Ben bu yapıyorum.
Elif. Hadi burada da kalk bakayım ayağa. Kalkabilecek misin?
Evet.
Bence duramazsın yalnız kalksan da. Sayıyorum ona kadar ama üçe kadar değil. bir, iki. <laughs> Gördün mü? Kalk, duramadın. Yeniden sayıyorum. bir. <laughs> Olmuyor bak. Hadi sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Hayır, eller havada. Bak gene olmadı. Gene yapamadın. Eller havaya. bir. <laughs> Olmuyor. bir, iki, üç, dört, <laughs> beş, altı. Tamam tamam, bu sefer ben yaptım. Bu sefer ben yaptım. Kalk bakayım, kalkabileceğim mi havaya? bir. Sayıyorum. Sayayım mı? bir, iki. Oho. Hiç yapamadın. Eğer bir kez durursan sürpriz var bir tane. Ona kadar. Sayıyorum. Başla desem bana. Başlıyorum. <laughs> Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. <laughs> Eğer duramazsan sen bana alacaksın sürpriz. Tamam. Başlıyoruz. Aç elleri. bir, iki, <laughs> üç. <laughs> Olmuyor. bir, iki. Çünkü kıpırdıyorsun. Kıpırdamazsan olur. bir, iki, üç, dört. <laughs> Üzgünüm. Üzgünüm. Sürpriz yok. Sürpriz yok. Aa, ona bakarız ona. Ama şimdi sen bunu yapmaya çalış bakayım hadi. bir, iki, üç. Tam vazgeçtim hadi. Ondan vazgeçtim. beşe kadar sayacağım ama tam tam sayacağım bak. Otur bir kere. Otur bir yere. Heh. Şimdi kalkacaksın. Ayaklarını, ellerini açtığın zaman başlayacağım saymaya. Hadi. Başlıyorum. Kalk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu sefer niye oldu biliyor musun? Çünkü havuzun kenarı yan tarafa geldi ve oynamadı bu yerinde. Ortada olsa ortada olsa yapamıyorsun. Buraya geldiği için oldu, anladın mı?
Heh, bak orada yapamayacaksın. bir, iki, üç, dört, beş. Aa, sen öğrendin artık işi. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aferin. Tamam, hak ettin bu sefer sürprize. <laughs> Hak ettin, hak ettin, tamam. Al tabancanı. Evet, bir tane sürpriz kazandın, tamam. Elif. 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 Bana atma, bana atma babacığım. <laughs> Lütfen diyorum, bak bana atma. Sen istiyorsun da ben istemiyorum. Ha? Ben istemiyorum.
Acıdıyor.
Ayağın mı acıdı? Nasıl acıdı?
Sonra.
Oraya mı vurdun?
Evet.
Aa, demek ki neymiş? Babaya atılmazmış. Öğrenmiş oldun değil mi? <laughs> Hayır diyorum ya, yapma diyorum, yapma. Yapma, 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 yapma. Aslında tabancayla seni atmak tehlikeli çünkü düştüğün zaman buna çarpabilirsin çeneni falan. Bitmedi mi daha bunun suyu? <laughs> Bitsin artık suyu da kurtulalım şundan. <laughs> Şundan kurtulalım artık, bitsin de suyu. Gel gel. Ya koşmak yok, koşmak yok, koşmak yok. Ha? Aa, acımıyor mu? Nasıl yani? Acıyor, acıyor, acıyor işte. Hatta gıdıklanıyor bak. Gıdıklanmıyor mu? <laughs> Gıdıklanıyor bak. <laughs> Gel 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 gel. Nasıl kuş? Ben sana inanmıyorum. Hayır, kuşmuş yok. Kandıramazsın beni. Ya çocuk vazgeç diyorum şundan ya. <laughs> Vazgeç diyorum şundan. Çocuk yeter artık ya, lütfen. Yapma babacığım ya. Elif ne getirdim?
Tamam.
Taş. Ne olacak bunlar? Havuzun dibine atacağım.
Bye bye.
İkisini de mi sen atacaksın? Birini ben atayım.
Hayır.
Bak çok uzağa atma, sonra alamıyorsun Elif. Taş içinden çıkmaz inşallah. Çıkarsa. Hop. Oho. Bak ikinciyi çok uzağa attın. Onu zor alacaksın şimdi. Hadi al bakalım.
Taş düştü mü? Taş duruyor mu içinde? Hı hı. Aha, taş düştü. İşte, evet işte şimdi taş düştü.
Badadam.
Şimdi zor olacak onu alman.
Hayır.
Bence zor olacak çünkü tutmak zor olacak altta. Hadi bakayım dene. Oo, bravo valla. Ben taşı, taşı tutamazsın diye düşünüyordum. Gene tutabildim. Ver bakayım. Şöyle biraz daha sıkı yerleştireyim ben şunun içine. Bir daha düşmesin. Bu sefer ben atayım mı?
Tamam.
Çok uzağa atacağım ama.
Tamam.
Çok yaşa. Senin attığından daha uzağa atacağım Elif. Atıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Oho, bak bu sefer çok uzağa attım. Yakın mı onlar? Gel bakalım hadi. Nereye gidiyorsun? Burnunu sileceğim. Bence uzak. Hadi bakalım atla. Taş nerede? Düştü mü taş? Tamam. Aslında uzaktı da sen artık iyi alıyorsun. Ver bakayım.
Şimdi ben.
Taşı, taşı ver bakayım sen bana. Öbür, öbür taşı getirsene bana, öbür taşı. Aha, öbür taşı bunun içine koyalım. Koy şapkanın içine. He. Bakayım batıyor mu? Batıyor valla. Şimdi ben bunu götürüyorum. Çok uzakta bir yere koyacağım. Tamam mı? Yeter mi? Hop gidiyor. Hadi.
Aldın mı? Taş da içinde mi?
Evet.
Bakayım, bakayım taşa. Harbiden orada. Ha, orada. Vallahi bravo. Düşürmedin ha. Aferin. Ben düşürürsün diyordum ama bu sefer biraz daha uzağa götüreceğim.
Ben, ben şimdi.
Ama sen atarsan o çıkar bak. Taş içinden düşer. Elif. <laughs> Nereye attın onu? Tam öbür ucuna attın. Nasıl alacaksın onu oradan?
Ben
Hadi bakayım atla. <laughs> Vallahi bravo Elif. Bravo. Bu sefer şimdiye kadarki en uzak yerdeydi Elif. Çok çok uzağa atmıştın. Aferin sana. Sen bayağı bir geliştirdin kendini. Bayağı bir geliştirdin. Yeter mi artık babacığım?
Evet.
Yoruldun değil mi?
Evet.
Gidelim mi o zaman artık?
Evet.
O zaman arkadaşlara bay bay diyelim.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun lütfen. Ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Bay bay.
<laughs>
Öpücük öpücük. Oo, yine mi attın? <laughs> Hadi al bakayım o zaman. Hadi bir kez daha al. Hadi. Dal hadi bir kez daha al. Bay bay.
Bye bye.